Trafik. Oha. Polislerden kaçacağız bakalım. Kendimize bir araba alalım. Evet, polisler peşimize takıldı şu an. Üç tane polis arabası geliyor. Evet, polisler geliyor. Gelsin bakalım. Gelin bakalım. Şimdi polis arabası aldık. Trafiğe çıktık. Evet, helikopter de dahil oldu. Lastiğimiz nasıl patladı hemen ya? Burada güzel bir Audi varmış ya. Şunu alsak mı acaba? Uf. Şu çok güzel ya. Şu arabayı alalım. Efe bas, Efe. Çabuk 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 çabuk. Şu da güzelmiş ama şu daha güzel. Evet. İn aşağı bakayım. İn. Ben süreceğim bu arabayı. Oo, ne kadar hızlı gidiyor lan. Uf. Kaza yaptık hemen. Anam ne kadar da hızlı gidiyor. Oo. Uçuyor uçuyor. Evet, iki kişiyi öldürmek zorunda kaldık. Hep de böyleymiş ha. Arabalar çok güzel. Evet arkadaşlar, videomu izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok güzel drift atıyor araba. Üf. Çok güzel. Arabaların hepsi de çok güzelmiş ha. Şimdi şuradan bir dağ yolu bulalım. Geçen videomda dağda kurt yemişti bizi. Aha. Gerçekten kurt yemişti ama. Oo. İyi, kaldık burada. İleri de gitmiyor. O zaman inelim. İndik. Şimdi şuradan bir araba durduralım. Güzel bir araba olsun ama buradan yukarı çıkacağız. Buradan yukarı çıkmak için lüks bir araba lazım. Lan kalk. Güzelim arabalar kaçtı be. Ah, bu da iyiymiş. Şu lüks arabayı alalım. İn aşağı. İn. Şu daha iyiymiş ya.
We gotta get out.
Al sana, sen bana nasıl al bunu. İn aşağı. Bu araba benim artık, rehin aldım. Chevrolet Cruze. Bas bas bas. Kaza yapmamaya çalışalım bakalım. Dedim ve kaza yaptık. Hem de çok kötü yaptık. Adam kornaya basılı unuttu. Üf, üstü açık araba. Ya niye çarpıyorsunuz ki bana? Ben yolumda gidiyorum. İn bakalım. Şu üstü açık araba daha güzel gözüküyor. İn aşağı.
Vamos the car, amigo.
Migo.
You're now tuned into our pirate signal coming at you live from the underground.
Of, üstü açık araba da çok güzelmiş ya. Şimdi bunun hava çok sıcak olduğu için
And we giving some of the greatest love.
birazcık gezelim. Of, çok da hızlı gidiyor ha. Audi'ymiş. Audi A üç. Şuradan biraz dağlara yukarı gidelim. Ya çok hızlı dönüyor bu da ya. Çok güzel. Aha, kimin evi burası? Ne güzel ralli yapıyorum be. Neyse inelim şurada. Araba kalsın. Niye oradan indin ki? Hmm, kimin eviymiş bu? Dur, şuradan çıkalım. Şuradan evin çatının üstüne çıkalım bakalım. Otopark mı acaba burası? Jet diyor, jet. Vasat.
Şuradan biraz para kasalım kendimize. Şu araba çok güzelmiş. Şunu alalım. Daha güzel tarıyor. Polisler geliyor. Hemen şu üstü açık arabayı alalım, kaçalım. Şu arkadaki de çok güzelmiş lan. Neyse şimdilik şunu alalım. Evet, polislerden kaçıyoruz. Bas gaza bakalım. Hehehe, polisleri nasıl kandırdım. Ee, öyle kandırırım öyle işte. Gelin düşün peşime bakalım. Düşün peşime. Bas bas, polis geliyor. Üf, şurası güzele benziyor. Kaçın önümden. Dağlara yukarı gezmeye gideceğim. Arabayı mahvettim hep ya. Bana yeni bir araba lazım maalesef. Hmm. Az önceki geldiğim yer değil mi? Polisler peşimde. Şuradan bir araba lazım bana. Durun arabalar. Buradan hiç araba gelmiyor. Nereden ateş ettiler lan onu? Bas şimdi. Bas bakın. Ferrari. Lamborghini. Hırsız mıydı o? Sanki birisi araba çalmıştı.
Şu araba daha çizik yok, bu arabayı alalım. İner misin hanımefendi? Lütfen, senin araban daha güzelmiş. Ona binmek istiyorum ben. Bu arabada ah, kapının biri koptu hemen. Bir kafa kafaya çarpışalım bakalım, çarpışamadık. Seninle çarpışalım. Çocuk arabası gibi bu da ya. Hah. Mahvettik arabayı. Polis arabasına binelim şimdi. Şuradan birazcık ara yola girelim. Kendimiz tutalım. Oradan da polis çıktı hemen. Uf, en sevdiğim. Dağlara yukarı çıkalım biz. Kaçın önümden. Bağırma. Niye kızıyorsun ki? Oo, dağlardan yukarı gidiyor. Niye kızıyorsunuz? Bir de şuradan yukarı gideriz. Uf. Git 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 git. Saklanalım. Şu helikopteri düşürmemiz lazım önce. Yani İn aşağı. Üf, egzoza bak ne güzel. Ya bir gidin arkadaş ya. Bir gidin ya. Egzozdan çok güzel ses geliyor.
Atmasana şarjörü, niye yere atıyor? Bir araba bulmamız. Güzel bir araba lazım bize. Ha, şu olur. Oo, şu da olur. Çok güzel. Az önceki alamadığım araba, şunu alalım. Çok güzel drift atıyorum. Şu önde giden. Ya durun arkadaş. Aha, şu otobüsü alalım. Ya arkadaş ya. Niye kaza yapıyorsun ki? Direksiyonun da çok kötü. Zayıf. Oo. Hummer. Hummer. Dur. Şurada in bakalım. Şu Hummer'ı alalım. Hummer'ı alalım. Hummer'ı. Hummer çok güzel. En sevdiğim. Toyota mıymış lan? Hummer'a da benziyor. Evet, sokaklarda geziyoruz. Şuradan şu ara sokağa girelim. Şu yukarıda bir şey varmış diyor. Neymiş bu? İn aşağı bakayım. Önce şuradan biraz polis çağıralım. Ne varmış bakalım. Ne varmış burada? What the fuck? Bu hızlı gitmez. Bize hızlı giden bir araba lazım. Neyse sen de iş görürsün. İn aşağı. You hate me.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın.